Manşet haberimizle devam edelim. Çok kısa uzatmayacağım çünkü uzun bir röportaj verdi. Yarım saatlik bir röportaj e, Channel sekize verdi. Bu Channel sekiz Y N K yakın bir kanal değerli izleyenler. Dün bu akşam bu röportaj yayınlandı. Oldukça bir etki de yarattı. Ulusal birlik konularına değindi Mazlum Abdi ve bunu canlandırmak istiyoruz tekrar. Bütün Kürt partilere görüşmeye hazırız dedi Mazlum Abdi. K D P'nin önemli bir rol oynayabileceğine tekrar işaret etti. Hatta bu noktada e, Bafil Talabani ile birlikte K D P bir mesaj gönderdiğini ve e, Sayın Barzani'den Kürt Ulusal Birliği için görüşmek istediğini, iletişim kurmak istediğini fakat bunu Mesut Barzani'nin reddettiğini, yani K D P'nin kabul etmediğini e, ve Erbil'e de defalarca gittiğini, e, DAEŞ'e karşı mücadele kapsamında yine Süleymaniye'ye defalarca gittiğini ama ilişkilerinin daha çok Bafil Talabani ya da Y N K ile ilişkilerinin daha önde olduğunu ama diğer partilerle de zaman zaman ilişki içerisinde olduğunu söyledi. Ve e, birçok konuya da değindi. Burada Suriye ile ilişkiler ne durumda diye sorulan soruya da Mazlum Kobani Suriye'de direkt bir temasımız şu anda yok dedi. Resmi olarak bir görüşmemiz yok ama çeşitli alt düzeylerde görüşmeler var. Fakat Suriye şu anda Kürt sorunun çözümü için bizim statümüzün bu şekilde kabul edilmesi için Suriye'nin şu anda hazır olmadığını görüyoruz. Ee, diğer sorunları da şu anda çok. O yüzden Suriye yine eskisi gibi bizim bölgemize eskisi eski sıfatıyla girmek istiyor. Biz de buna müsaade etmiyoruz diyor. Türkiye ile diyaloğunuz var mı yok mu? Görüşmeler oluyor mu olmuyor mu diye bir soru da soruluyor. Özür diliyorum. Ve burada Mazlum Abdi orada da biraz e, dikkatlice kelimeler kullanıyor. E, Kürtçe e, yaptığı bu şeyde, söyleşide. Yani diyor bizim birebir böyle bir hani resmi olarak bir görüşmemiz yok ama hiç de yok demiyorum. Mutlaka bir şekilde devletler araya girerek bizim aramızı bulmaya çalışan ülkeler var dedi. Bu cümle de önemliydi. Yani artık ülke ismi de vermedi. Ülkeler var dedi. Bizimle işte Türkiye arasında bir diyalog kurma çabası içerisinde olan, bizim görüşmemizi sağlamaya çalışan bazı ülkeler, devletler var dedi. Ancak dolaylı yollardan bazen olabiliyor vesaire. Öyle bir cümle kullandı. E, Kürtler arasındaki ilişkilere biraz e, değinmesi noktasında bir soru soruldu. Orada da Rojava'da ulusal birlik konusunda kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz dedi. E, ve Rojava'da bir ulusal birlik sağlamak istiyoruz ve Kürdistan'ın bütün parçalarında ulusal bir birlik e, şarttır dedi Kürtler arasında. E, buna hatta buna Y N K öncülük yapabilir dedi. Yani e, Ama Y N K'nin e, Türkiye'nin saldırılarına hak veren, pardon K D P'nin Türkiye'nin saldırılarına hak vermesini de biz yanlış buluyoruz. Erbil'de sorunlarımız var fakat bu sorunları diyalog yoluyla çözmesini istiyoruz. Biz bunun için hazırız. iki bin on dört yılında K D P ve Y N K peşmergelerinin Kobani'ye geldikleri o süreçteki ulusal ruhu yeniden canlandırmak istiyoruz. Ee, yani ulusal birliğe biz varız diye önemli bir mesaj verdi Mazlum Kobani. Rojava içerisindeki duruma da değindi. Ee, yani Rojava içerisinde durum ne? Ee, biliyorsunuz Rojava'da da Kürtler arası bir Rojava Ulusal Birliği adı altında Kürtler arasında bir diyalog vardı bir süreydi. O diyalog sonra durdu. Özellikle E N K S'nin bazı dayatmaları vardı. E N K S'nin kimler vasıtasıyla yönlendirdiğini biz biliyoruz. Ee, ve o dayatmadan sonra ulusal birlik çalışmaları, görüşmeleri dondu, bitti neredeyse. Şimdi yeniden bunu canlandıracağız dedi. Yani önümüzdeki süreçte ilk adımlarımız bu olacak. Ulusal birliği ilk önce bu parçada da sağlayacağız. Ee, ve nihai olarak Kürtlerin ulusal birliği sağlamaya ihtiyaçları var dedi. Bafel Talabani'ye ilişkin de e, konuştu, görüşüyoruz dedi. Yani zaman zaman Kek Bafil'i da e, ulusal duruşundan dolayı e, sevdiğini de söyledi, onu da söyleyeyim. Ve e, ilginç bir soru soruldu. Yani bu işe başlarken kaç kişiydiniz dedi. Şimdi Demokratik Suriye Güçleri var, bir de Y P G var değerli izleyenler, biliyorsunuz. Demokratik Suriye Güçleri'yle ilgili dedi ki biz bu işe başlarken yani otuz kişiyle başladık dedi bu mücadeleye. iki bin on bir yılında <clears throat> özür diliyorum. iki bin on bir yılında biz bu mücadeleye otuz kişiyle başladık. Peki şu anda ne durumdasınız diye biz şu anda Demokratik Suriye Güçleri olarak yüz on binin üzerinde silah kullanan, silahlı e, üyemiz var. Yani bu asayişten bahsetmiyoruz değerli izleyenler. Silah kullanan, bu kelimeyi de kullandı aynen. Yani silah taşıyan yüz on binin üzerinde. Tam diğer rakamlar da vermedi ne o yüz on binin üzerinde ne kadar bilmiyoruz artık. Ama yüz on binin üzerinde silah taşıyan bir e, üyelerimiz var. E, gerilla gücümüz var dedi. otuz kişiden yüz on binin üzerine çıkan bir ordudan bahsediyor değerli izleyenler. Burada Y P J'den falan bahsetmedi. Yani top sadece Demokratik Suriye güçlerinden bahsetti. Demokratik Suriye güçleri içerisinde Araplar da var elbette ki. Yani biz buradaki asayişi, Y P G, Y P J üyelerini falan sayarsak sanırsam iki yüz bin, iki yüz elli binlik bir ordudan bahsedebiliriz. Ama burada sadece e, e, Demokratik Suriye güçlerini adlandırdığı için ben de öyle söylüyorum. E, hangi kesimler içerisinde kattığını da bilmiyorum işin doğrusu. Sadece söylediği buydu. Yani otuz kişiden iki bin on bir yılından başlayıp e, işte yüz bin, yüz on bin üzerinde çıkan bir ordulaşmadan bahsetti ve E, saldırılara yönelik bilgi verdi. Türkiye'nin saldırılarına yönelik, Türkiye'nin Kürt sorununun çözümünü istemediğini ve bizim Türkiye'ye karşı bir düşmanlığımız yok dedi aynı zamanda. Fakat Türkiye hiçbir şekilde Kürtlerin bir statü sahibi olmasını istemiyor. Kürt düşmanlığı yapıyor. Ee, ve o yüzden işte bu İsrail-İran meselesini de oraya bağladı. Türkiye'nin amacı e, eğer gerçekten barışsa muhataplar da bellidir. Bu işi e, farklı yollardan çözebilirler. Biz de diyor yani her zaman için e, Türkiye ile görüşmeye de hazırız diyor ki bunu bütün söyleşilerinde de söylüyor. Ama şu anda Türkiye sadece bizi yok etmeye, bizim elimizdeki bu e, imkanları ya da bu oluşumu yok etmeye çalıştığı için e, biz de kendimizi koruyoruz. Hatta sizin hava savunma sisteminiz var mı diye bir soru da soruldu. Bu soruya da Mazlum Abdi dedi ki biz nihayetinde bir devlet değiliz. Hani şimdi devlet olmadığı zaman sizin hava savunma sisteminiz de resmiyette olmaz zaten. Ama bizim elimizde şu cümleyi kullandı. Ben bunu dikkatlice dinledim. Devlet değiliz, elimizde hava savunma sistemi öyle bahsettiğiniz gibi yok. Fakat bizim de kendimizi koruyacak kadar elimizde silahlarımız var. Bu çok önemli bir cümleydi. Yani kendimizi koruyacak kadar elimizde silahlar var. Herhangi bir saldırıya karşı biz de kendimizi koruyabiliriz dedi. Koalisyon e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilecek başkanla ilgili e, Amerika'nın politikası değişir mi değişmez mi diye bir soru da soruldu. Mazlum Abdi buna da e, cevap verdi ve kim seçilirse seçilsin dedi. Amerika'nın siyaseti genelde devamlılık e, arz ediyor ve bize e, en üst düzeyde verilen, e, söylenen bir söz var. E, yani başkan da değilse bizim askerlerimiz şimdilik Orta Doğu'da kalacak. Hele hele ki dedi bu İsrail ile İran arasındaki bu çekişmeden sonra, bu savaş e, durumundan sonra Amerika kolay kolay Orta Doğu'da askerlerini çekmez dedi. Bizim diyalogumuz e, o yüzden bu şekilde koalisyon ülkeleriyle, şunu da söyledi yani altını çizerek, biz neredeyse her gün DAEŞ'e karşı bir mücadele veriyoruz. Beraber operasyon yapıyoruz. E, cezaevlerindeki durumlardan da bahsetti. E, Rojava'da neredeyse altmış ülkeden gelen DAEŞ elemanlarının Rojava'daki kamplarda, cezaevlerinde olduğunu söyledi. Bunların halen yüzde ellisinin neredeyse kendi topraklarında olduğunu, diğerlerinin birçoğunu geri gönderdikleri kendi ülkelerine. Bu konuda da destek istedi uluslararası güçler, yani herkes gelsin kendi vatandaşlarını götürsün ve cezaevlerinde büyüyen çocukların DAEŞ zihniyetiyle büyüdüğünü, bu da büyük bir sorun teşkil ettiğini, bunu kontrol altında tutmaya çalıştıklarını, en az on bin e, DAEŞ üyesinin cezaevlerinde olduğunu e, DAEŞ'in içerisinde üye yer almış kişilerden bahsediyor. Yani militan olarak on bin üzerinde bir militanın halen cezaevinde olduğunu, bunları zapt etmenin zor olduğunu ama halen bütün kontrolü kendilerinde olduğunu e, ve bu konuda da tabii ki uluslararası güçlerin de destek vermesi gerektiği çağrısını da yaptı. Ee, başka hangi konular vardı? Aklıma şu anda bunlar geliyor. Epeyce böyle bütün Rojava'yı e, şekillendiren, ha seçimlerle ilgili de seçimlerin neden ertelendiğini falan sordu. Orada da Mazlum Abdi dedi ki yani biz seçimler için hazırlıklarımızı yaptık fakat Amerika'yla e, yaptığımız görüşmelerde Amerika bu seçimle bu seçimlerin yapılmamasını önerdi bize. Sebep de seçimlere bütün kesimlerin katılması gerektiğini söyledi. Yani herkesin Rojava'da seçimlere katılması için daha farklı zeminlerin yaratılması gerektiğini söyledi. O yüzden biz şu anda bu seçimleri bir süreliğine erteledik ama ne zamana ertelediklerini de söylemediler. Bir gerekçe daha söyledi. Bu da Türk devleti bizi en üst düzeyde, Cumhurbaşkanı dahil olmak üzere bizi en üst düzeyde e, vurmakla tehdit ettiği için e, biz bu noktada e, onlarla karşı karşıya gelmek istemedik işin doğrusu. O yüzden biz e, hem de Amerika'nın da önerisi vardı. Bu iki olguyu bir araya getirerek seçimleri e, erteledik dedi. Yani e, son günleri özetleyen güzel bir söylem.